Ayetin en kritik yeri geliyor. Bu Kur'an nasıl Allah kelamıdır? Bize bir delil getirebilir misin hocam? Bu Kur'an'ı acaba peygamberimiz uydurmuş olabilir mi? Diyen cahil Müslümanlar. Kalbinde bu nifak tohumları olan, münafıklaşma eğilimi gösteren cahil Müslümanlar. Allah aşkına beni şimdi çok iyi dinleyin. Allah'ın ayetini söyleyeceğim. Kafirin kalbine Allah bir darlık ve bir sıkıntı verir. Ne gibi? Şimdi Allah olayı daha iyi anlamamız için bize bir örnek getiriyor. Biliyorsunuz Allah Kur'an'ın birçok yerinde meseleleri kolay anlamamız için bildiğimiz şeylerden bize örnekler getirir. Burada da şimdi bir örnek getiriyor ama buradaki örnek biraz garip. O anda, o dönemdeki insanların hiçbir tanesi bu örneği anlayamaz. Şimdi كَأَنَّمَا يَسَّعَدُ فِي السَّمَاءِ. Allah o kafirin kalbine, dalaletini dilediği kafirin kalbine bir darlık ve bir sıkıntı verir. Öyle bir şey ki bu, öyle bir darlık ve sıkıntı verir ki keennema, öyle bir gibi yessa'adu fissemai, göğe çıkarken daralan göğüs gibi. Göğe çıkarken, göğe yükselirken daralan göğüsler gibi göğsünü yapar. O dönemde göğe çıkma diye bir şey var mı? İnsanların uçağa binip de uçması diye bir şey var mı kardeşler? Yok. Koca koca gökdelenler var mı? Asansörler var mı? Yok. Allah Teala Hazretleri göğe çıkan insan tabirini, göğe çıkan bir canlı tabirini Kur'an'da neye kullanıyor? Kimse yok. Bunu neden kullanıyor kardeşler? Aranızda uçağa binenler vardır. Uçağa bindiğiniz anda bir çıkış esnasında, iki iniş esnasında daralma olur göğsümüzde. Neden? Hava basıncı düşer. Oksijen alma durumumuz düştüğü için, oksijen de azaldığı için göğsümüzde bir daralma olur, midemizde yukarıya çıkar. Nefes almamız biraz zorlaşır. Bazılarının kalbi biraz daha fazla atar. Heyecandan, korkudan daha fazla atar. Allah Teala Hazretleri bu ayet-i kerimesinde psikolojik bir durumu fizyolojik bir durumla delillendiriyor. Bize fizyolojik bir örnekle psikolojik sıkıntıyı açıklıyor. Fizyolojik örnekle bir adam normalden çok daha yüksek bir seviyeye çıktığı zaman nefes alması güçleşir. Göğsü daralır. Yükseklikten bahsediyor Allah Teala. Göğe bir insan çıktığı zaman göğsünün daralması gibi biz o kafirin kalbini, göğsünü, dalalete attığımız adamın göğsünü daraltırız diyor. Bunu Muhammed Aleyhisselam nereden bilebilir? Yukarı çıktığında, semaya yükseldiğinde göğsünün daralacağını nereden bilebilir? Daha Miraç'ta olmamış. Nasıl olabilir? İşte bu Allah'ın, Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun en açık delillerinden bir tanesidir. Ayetin bu kısmı. Ayeti bitirelim. كَذَٰلِكَ يَجْعَلُ اللّٰهُ الرِّجْسَ. İşte Allah Böyle yapar, böyle oluşturur, böyle yaratır. Ricse sıkıntıyı, pisliği, bozukluğu, darlığı böyle yaratır. Alellezîne lâ yu'minûn, inanmayan insanlarına sıkıntıyı, inanmayan kullarına sıkıntıyı böyle verir. Dalalette, her gün içkide, fışkıda, zinada, her gün kumarda, içkide ve sen de diyorsun ki ya adam gününü gün ediyor be. Adamın içi daralmış. Bir koyunun içeriye girip otlayamayacağı bir bahçeye dönmüş. Çalılıklarla dolu, dikenlerle dolu bir bahçe. Hiçbir koyun oraya girmiyor. Hiçbir melek oraya gelmiyor, dua etmiyor. İçi böyle adamın, sıkıntı içinde. İçkiyi içiyor, unutuyor, sabahleyin ayılıyor. Başında bir ton ağrı var. Ve yine berbat bir gün. Ve sen bu adamın bu yaşantısına özeniyorsun. Allah sana iç alemini anlatıyor. İçleri, sineleri Allah'tan daha iyi kim bilebilir kardeşler?